Ah Gönül. Gene nerede ne işler karıştırıyorsun? Elif iyi. Odasında. Verilmiş sadakan varmış Azize Hanım. Şükürler olsun ki yüzü suyu hürmetine bir şey gelmemiş başına.
Elif'in tasası sana mı düştü? Sen onunla uğraşacağına kafasız kızının başını kolla. Dur dedikçe koşar oldu. Yine başına işler açmış. Şadoğlu kızını sersem amcaoğlu bağ evinden kaçırmış. Gönül yaralanmış. Artık ne işi varsa orada Miran hastaneye götürüyor.
Gönül? Gönül! Araba yatırayım!
Elif!
Vurma babaanne.
Ben sana ne zaman vurdum?
Kızma ne olursun. Ben sadece dolaşmaya çıkmıştım.
Ömrümden ömür gitti Elif'im. Senin telefonunu bir yabancı açınca nefesim kesildi. Sana düşmanlarımız var demedim mi? Çocuk oyuncağı mı sandın sen? Nasıl bu kadar düşüncesiz davranırsın?
Ben saati fark edince hızlı hızlı gelirken telefonu düşürmüşüm. Sonra da yolumu kaybettim işte.
Elif'im, bak sözümü çiğnersen zarar görürüz. Eğer kendi başına iş yaparsan seni koruyamam. Seni koruyamazsam ben ne yaparım? Kalbim dayanmaz, anladın?
Özür dilerim. Ama bak korktuğun gibi olmadı işte. Dünyada iyi insanlar da var. Bir adam getirdi beni eve kadar. Benim yaşında kızı varmış.
Kimmiş, kimlerdenmiş? Teşekkür edelim. İkramda bulunalım.
Bilmiyorum. Adı Cihan'mış. Belki Miran abim tanıyordur. Böyle belli, temiz, pak, iyi giyimli, varlıklı biriydi.
Cihan mı? Seni buraya kadar getirdi ha? Kim olduğunu dedin mi? Torunum olduğunu söyledin mi?
Yok vallahi babaanne bir şey demedim ben.
Anam ne karıştırıyor bunlar ya?
Babaanne ne oluyor gene ya? Babaanne. Babaanne. Babaanne ne oluyor gene?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.